Merhaba arkadaşlar, limit sürekliliğin ÖSYM tadına bir test ile devam edelim. Birinci sorumuzda fx fonksiyonu verilmiş. Buna göre x1'e giderken fx kare bölü fx oranı istemiş. Öncelikle fx kare fonksiyonunu bulalım. Elimizde fx fonksiyonu var. X yerine x kare yazdığımız zaman fx kare fonksiyonu buluruz. O zaman burada x gördüğümüz yere x kare yazıyoruz. Bunun karesi oldu. Eksi 1. Buradan da x üzeri 4 eksi 1 oldu. Fx kare fonksiyonu yerine artık x üzeri 4 eksi 1 yazdım. Fx fonksiyonu zaten biliyoruz. X kare eksi 1. X yerine 1 yazdığımız zaman 0 bölü 0 belirsizliği olduğu için çarpanlarını ayıracağım. X üzeri 4 burada da 1 üzeri 4 olarak aldığımız zaman 2 kare farkını kullanıyorum. Bölü x kare eksi 1 ve x kare eksi 1'lerimiz gitti. Geriye x kare artı 1 geldi. X eşittir 1'deki limitini sorduğu için x yerine 1 yazdığımızda cevabımız 2 oldu. İkinci sorumuzda hx parçalı fonksiyonu vermiş. Fonksiyonu sürekli bir fonksiyondur demiş. Sürekli ise o zaman x'in 2'den büyük değerinde yani burada, burada ve burada 2 yazdığımızda bütün cevapların birbirine eşit olması lazım. Sürekli olduğu için. X yerine 2 yazdığımız zaman 2 artı 3a eşittir a artı 4'e eşittir. Burada x yerine 2 yazdım. 2 eksi 2b artı a'ya eşit olması lazım. Şu ilk ikisini yapalım öncelikle. Burada a'yı karşıya attığımız zaman 2a eşittir. 2'yi de buraya aldım. 2. A değerimiz de buradan 1 geldi. Şimdi a değerimiz 1 ise bu sonraki ikisini kullanabiliriz. A yerine 1 yazdığımız zaman burası 5. Burada a yerine 1 yazdığımız zaman 1 artı 2'den 3 eksi 2b geldi. Buradan da b'yi bulalım. 3'ü diğer tarafa aldım. 2 geldi. Eksi 2b'den b değerimiz de eksi 1 oldu. B bölü a'yı sorduğu için eksi 1 bölü 1'den cevabımız eksi 1 geldi. Üçüncü sorumuzda fx doğrusal fonksiyonu grafiği verilmiş. Buna göre limit x eşittir 2 değeri istenmiş bizden. Şimdi x eşittir 2 değerinde öncelikle bu fonksiyona bakalım. 0'a 0'dan geçmiş. Eksi 1'e 1'den geçtiyse bu fonksiyon zaten y eşittir x fonksiyonudur. F kare x demiş. F kare x dediğimiz ifade fx fonksiyonumuz x olduğuna göre f kare x yani bu fonksiyonun tamamının karesini almak demek. Bunu da karesini almak. F kare x dediğimiz ifade x kare geldi. X kare eksi 4 bölü x eksi 2 limit x eşittir 2'ye giderken. Ve x yerine 2 yazdığımız zaman 0 bölü 0 belirsizliği olduğundan dolayı çarpanlarına ayırabildiğimiz ifadeler var. Çarpanlarını ayıralım. Limit x 2'ye giderken 2 kare farkı uyguluyorum. X eksi 2, x artı 2 bölü x eksi 2 geldi ve x eksi 2'ler gitti. Geriye sadece x artı 2 kaldığı için x yerine 2 yazdığımız zaman belirsizlik kalkmış oldu. Cevabımız da 4 geldi. Dördüncü sorumuz aşağıda bir problemin bir parçası ve bu problemin çözümü verilmiş.
Probleme baktığımız zaman parçalı fonksiyonu vermiş. Buna göre a artı b'yi sorduğunda çözümünü inceleyelim. X 1'e soldan yaklaşmış. 1'e soldan yaklaştığında bunu kullanmış. Değerini 5 bulmuş. 1'e sağdan yaklaşmış. 3x artı a'yı kullanmış. 3 artı a bulmuş. Ve x'in 1 olduğu yerdeki x yerine 1 yazmış. 1 artı b ifadesini bulmuş. Ve sonuç olarak da buradakilerin hepsini birbirlerine eşitlemiş. Birbirlerine hepsini eşitlediğine göre aslında burada bu fonksiyonun sürekli olduğunu bulmaya çalışıyor. Yani bu fonksiyon sürekli ise a artı b toplamı nedir deyip a artı b'yi bulmuş. Çünkü sadece süreklilik sorulduğu zaman sağdan, soldan ve fonksiyon o noktadaki değeri birbirlerine eşitlenir ve sonuç bulunur. Dolayısıyla da bizden istenen, yani boş bırakılan kısmı baktığımız zaman sürekli ile ilgili ifade D şıkkında verilmiş. X eşittir 1 noktasındaki sürekli olduğuna göre a artı b nedir diye sorulmuştur deriz. Beşinci sorumuzda fx fonksiyonu verilmiş. Buna göre sıfıra sağdan ve sıfıra soldan değerlerinin çarpımlarını istiyor. Öncelikle şöyle diyelim, limit x sıfıra sağdan yaklaştığımızdaki fx fonksiyonu bulalım. Sıfıra sağdan yaklaştığımızda öncelikle fx fonksiyonu yazalım burada. 10 artı x sıfıra sağdan yaklaştığımıza göre mutlak değer içerisindeki ifade sıfırdan büyük, yani olduğu gibi çıkacak. Bu işlemin eksisini yazdım. Mutlak x dışarıya sıfırdan büyük olduğu için x olarak çıktı. X bölü x geldi. Dolayısıyla buradan eksi 1'den dolayı 9 artı x oldu. X eşittir 0 değerini sorduğu için 9 artı 0'dan dolayı da cevap 9 geldi. Sıfıra soldan yaklaştığını inceleyelim şimdi. 10 artı x. Şimdi yine eksi, buradaki eksiyi yazdım. Sıfırdan küçük bir değer olduğu için demek ki mutlak değerin içerisi burada eksidir. Eksi olduğu için de eksiyle çarpılarak çıkacaktır. Yani eksi x olarak çıkar mutlak değerden. Bölü x geldi. Burada sadeleştirdiğimiz zaman eksi 1 oldu. 10 artı x artı 1 geldi. Yani 11 artı x oldu. X eşittir 0 için dediği için x yerine 0 yazdım. Buradan da sonucumuz 11 oldu. Çarpımlarını sormuş bize. 9 çarpı 11'den cevabımız 99 geldi. Altıncı sorumuzda aşağıda birim kareli koordinat düzleminde fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre gx fonksiyonunda fx eksi 1 ve sıfıra sağdan yaklaşmaktan bahsetmiş. Şimdi bizden istediğini de yazalım. G, x gördüğümüz üzere eksi 1'e soldan yaklaşmayı bulacağız. O zaman bu fonksiyonda tamamında biz g eksi 1'e soldan yaklaşmak istiyorsak bu fonksiyonun tamamı da eksi 1'e soldan yaklaşarak işlem yapalım. Eksi 1'e soldan yaklaştığımız zaman buraya bakalım. Şimdi eksi 1'e soldan yaklaşıyorsak o zaman burası da şöyle düşünelim. X yerine eksi 1'e soldan yaklaşıyorum. Yani eksi 1'den daha küçük bir değer yazıyorum. Mesela eksi 1'den daha küçük bir değer eksi 1,1 gibi bir sayıdır. Bundan eksi 1 yazdığımız zaman buradan eksi 2,1 çıkacak. Yani bu sayı eksi 2'den daha küçük bir sayı olduğu için direkt eksi 2'ye soldan yaklaşmak olarak yazıyorum. Yani f'in içerisine artık x eksi 1 yerine eksi 2'ye soldan yaklaşmak olarak yazdım. Artı sıfıra sağdan yaklaştığımızda demiş buradaki ifadede.
Şimdi şöyle diyelim, sıfıra sağdan yaklaştığımız zaman sıfırdan büyük bir sayı yazıyoruz. Normalde 0 ile 1'i toplasaydık 1 olurdu. Sıfırdan büyük bir sayı yazdığı için de 1'e soldan 1'den büyük bir sayı olacak. Dolayısıyla sağdan yaklaşmak olacaktır. Buradan da f 1'e sağdan yaklaşmak olarak yazdık. Şimdi bakalım buradaki ifadede bizim elimizde zaten bu fonksiyon fx fonksiyonu. Fx fonksiyonlarını bularak g'ye ulaşacağız. Eksi 2'ye soldan yaklaşıyoruz. Eksi 2 değerimiz burada. Eksi 2'ye soldan yaklaştığımız zaman bana buraya karşılık verecek. Bakalım birimlere 1, 2, 3, 4 olduğu için 4'e denk geldi. 1'e sağdan yaklaşmaya bakıyorum. X'in 1 olduğu yer burası. 1'in sağdan yaklaştığım zaman buradan bahsediyor. Sağından yaklaşmak demek birden büyük değerlerden 1'e doğru gelmek demektir. Birden büyük değerlerden 1'e doğru gelen doğru bu olduğuna göre bu da nedir? 2 noktasına denk gelmiştir deriz. Dolayısıyla cevabımız 6 olur.